Ama yani bir tek böyle geçinmek için mirastan para kalması gerekmiyor değil mi? Çalışırsın, kazanırsın.
Nasıl çalışayım ben Sumru Hanım bu halde, gerçekten diyorum bacağım tutmuyor. Ne yapacak koskoca Bünyamin Şansalan, ne yapayım ben, minibüsçülük mü yapayım, tarla tapanla mı çalışayım, ne yapayım ben siz söyleyin. Zaten yarım böbreği de verdik, yarım bir insanım.
Yani mesela e, turizm acentası falan olmaz mı?
A- acenta nasıl nasıl bir acenta nasıl ya?
Ya bildiğin turizm acentası. Hani bu Perihan yeni bir şirket almıştı. Peri Destination. Yani onun başına geçseniz, satmak üzere çünkü çok da iyi fiyata satıyor. Çalışırız derseniz falan olmaz mı öyle bir şey?
Sahi mi Sumru Hanım?
İyileşti.
Valla sahi diyorum Bünyamin. Hazır kurulu şirket. Bütün müşteriler de zaten Şansalan Holding'de. Yani başına geçerim, çalışırız diyorsanız yapabilir misiniz?
Sumru Hanım siz bizi biliyorsunuz, biz turizmin içine doğmuşuz. Ne kadar çalışkan olduğumuzu siz biliyorsunuz. Ben hele işte benim olursa Canan'la biz gerçekten ya orayı çok güzel çeviririz. Turizmin de kralı oluruz, kraliçesi olur Canan. Sizin yüzünüzü asla kara çıkarmam.
Vallahi yaparız. Yaparız tabii ki Sumru Hanım. Yani bir de ben çok çalışkanımdır. Gerçekten ben gece gündüz çalışırım yani. Yaparım ben.
Yapar.
E güzel.
Peki biz bu acentayı ne zaman alabiliriz acaba?
Hemen. Hemen.
Ah.
Sökerken dikkat edin, alttaki tabelaya zarar vermeyin. Bir de orada çelik dübel falan atmışlarsa izolasyona zarar vermeyin. Dikkatli çıkartın, bana ekstra masraf çıkartma. Duydun mu?
Ne yapalım bunu Bünyamin Bey?
Onu paket yap eve götür. Kardeş ne yapacaksın onu? Al götür. İşine yaramıyorsa at çöpe gitsin.
Hadi kardeşim artık ya. Bitirin şu işi. Bak daha işimiz var, gücümüz var. Haydi. Bünyamin.
Ha gülüm.
Ne koydun acentanın adını?
Sürpriz.
Ne sürprizi ya? Zaten şimdi açacaklar göreceğim yani ne sürprizi?
O zaman bekle avrat, Allah Allah. Ne sorup duruyor?
Bana öyle gülüm avrat falan da deme ayrıca.
Ya bir, bir dakika bir dakika. Biraz yamuk mu oldu?
Değil Bünyamin Bey. Şakir'le baktık dümdüz. Açalım mı artık?
E hadi aç bakalım. Kapadokya bizimle yaşa. Cano Destination.
Ne diyorsun Avrat? Bak sen diyeceksin ki bu kısım niye boş? Oraya ne yapacağım peki? Hadi onu da söyleyeyim, sürprizi bozayım. Buraya da senin Ekrem abinin orada ata biniyorsun ya Nergis'e. Atlı, o güzel gözlerinin olduğu, o güzel yüzünün olduğu fotoğrafını basacağım oraya. Arkada peri bacaları ne diyor?
Takdir mi bekliyorsun? Teşekkür mü bekliyorsun şu an bu yaptığın için? Ne koyacaktın zaten ismini? Türkan Destination mı koyacaktın? Matap bir şey yapmışsın gibi konuşma. Adımı dağlara taşlara mı yazdın? Ne yaptın Bünyamin?